Arife teyze geliyor, oğlunu aramak üzere geliyor. Oğlunu aramaktan hiç vazgeçmiyor, vazgeçmeyecek de. Eğer öldüyse bile bana bir mezar taşı lazım diyen de bir anne. Buyursunlar.
İstiyorum. Ben çocuğumu istiyorum. Benim çocuğumu bul Esra Hanım. Ben çocuğumu istiyorum. Yeter oldu artık. Aha buraya kadar çıktı. Ben çocuğumu istiyorum. Çocuğumu götürsünler ne yaptılarsa benim çocuğumu bana teslim etsinler. Ölüsü dirisi. Ben çocuğumu istiyorum. Çocuğumu çıkarsınlar. İkisi yaptılar çocuğuma, ne yaptılarsa söylesinler. Ben çocuğumu istiyorum. Melis'in bile haberi var. Melis'in gelmesini istiyorum buraya, söyleyecek her şeyi. Ben çocuğumu istiyorum. Ben çocuğumu sağ ya da hiçten sağ istiyorum yani. Ölüsünü de istiyorum da sağ istiyorum. Ben çocuğumu istiyorum. Benim çocuğum Esra Hanım, bul çocuğumu. Ben çocuğumu buluş daha buradayım. Ben bir yere gitmiyorum. Ben istiyorum çocuğumu. Çocuğum gelsin, ben artık yeter. Ben balkonlarda hasta oldum. Psikolojim bozuldu. Bekleye bekleye çocuğum. Ben çocuğumu istiyorum. Çocuğum gelsin. Yeter oldu artık. Ben çocuğumu istiyorum. Benim de var bir evimin şeyi. Ben çocuğumu istiyorum. Benim çocuğumu söylesin de ne yaptılarsa. Öldürdüler mi, gömdüler mi? Birine mi verdiler, kime teslim ettilerse söylesinler. Ben çocuğumu istiyorum. Ben çocuğumu yolda belde bulmadım. Benim çocuğumun yattığı yerler yanıyor. Ben çocuğumu istiyorum, ben çocuğumu istiyorum, isteyem de isteyem. Benim çocuğumu söylesinler ne yaptılarsa. Ben çektiğimi biliyorum, bir sene 4 aydı o. Yandım yapıştım ben. Ben de bir anayım. Ben çocuğumu istiyorum Esra Hanım. Benim çocuğumu bul bana teslim et. Melis gelsin. Benim çocuğumun her şeyden Melis'in haberi var. Bekliyorum Melis'i ben buraya da. Gamze'yi de onu da. İkisinin de haberi var, inkar ediyorlar. Ben çocuğumu istiyorum. Ne yaptılarsa, eşleri ne yaptıysa söylesinler. İkisinin de haberi var. Ben çocuğumu istiyorum Esra Hanım. Çocuğumu ne yaptılarsa söylesinler. Ceza yeter oldu, bu zamana bekledim. Dur bir şeylere ulaştık, dur bir şeylere ulaştık, dur bir şeylere ulaştık. Bu zamana beni eylediler. Yeter oldu bu zamana. Ben çocuğumu istiyorum.
Çünkü Şakir'in eşi bu daha henüz arama <laughs> çalışmaları başlamadan önce telefonla Serkan ve eşi arasında telefon görüşmelerinin olduğunu söylüyor.
Şakir Çakmak. Evet. Evet, söylerse var, haberleri var.
Bir ifade vermeden önce şehir dışına çıkma olayı var. O dönemde eşiyle ne anlattı, insanların içinde bulunduğu psikolojik durum yakınları tarafından anlaşılır. Ya yakın arkadaşınızla dertleşirsiniz ya da eşinizi eğer bir kaçaksanız, aranıyorsanız bir ipucu verirsiniz.
Evet. Benim Hülya Hanım, benim çocuğumun suçu neymiş? Öldürdü de benim çocuğumun suçu neyse söylesin de ben çocuğumu, benim çocuğum karıncayı ezmeyen bir çocuğuydu. Benim çocuğumun suçu ne?
Benim çocuğumu çıkartsınlar.
Aydır kayıp olan Fevzi Çalışkan'ı arıyoruz sevgili seyirciler. 30 yaşında ve hem bedensel hem de zihinsel engeli olan bir çocuk bu Fevzi Çalışkan.
Ben
O gün Serkan Şahin isimli kişi motosikletine bindiriyor ve Göçerler bölgesine Fevzi'yi götürüyor. Ve sonra iki kişilik yapmış olduğu bu yolculuktan yaklaşık 40 dakika sonra, 42 dakika sonra tek başına çıkıyor. Bu 40 dakika boyunca ya da sürecinde Fevzi'nin başına ne geldi? Bu sorunun cevabını arıyoruz. Şimdi Caner karşımızda. Caner merhaba. Önce bulunduğum bölgenin tam olarak neresi olduğunu, havada karardı bu arada ama DSF olarak ekranda bulunduğum bölgenin gündüz saatlerindeki görüntüleri var.
Evet Esra Hanım.
Onlar da yayınlanacak. Şimdi seni dinliyoruz.
Evet Esra Hanım, normalde biz detayları yakından çekecektik ama 4.5G bağlantıda sorun oldu. O yüzden de maalesef çekemedik ama dediğiniz gibi de DSF'den buranın görüntüleri yayınlanıyor. Esra Hanım, şunu da belirtmek istiyorum. Bu da çok önemli. Burası Şakir Çakmak'ın ablasının dünkü yayınladığımız evine de 10 dakika mesafe. Yani 10 dakika içinde Şakir Çakmak da buraya gelebilir. Gördüğünüz gibi Esra Hanım, biz buraya geldiğimizde hiçbir yanımızda yanıcı bir madde getirmedik. Sadece elimizde bir çakmağımız vardı. Gördüğünüz gibi 3 tane büyük ateş yaktık burada. Bu ateş 2 saat civarında yanıyor ama buraya kesinlikle kimse gelmedi. Hani dedik acaba bir ateş yaktığımızda köylüler bir şeyden şüphelenip buraya doğru gelebilir mi diye düşündük ama 2 saat boyunca buraya kimse gelip burada ne yapıyorsunuz diye sormadılar. Bu evi gösteriyor musunuz Esra Hanım? Bu kulübe gibi bir yer var şu an.
Tabii yönetmenimden de rica ediyorum.
DSF'de dönüyor mu acaba?
Yönetmenim Kadir. Şimdi Caner ve DSF ekranda ikili olursa, hatta daha büyük bir şekilde verirsen, biz şu anda bulunduğum bölgedeki o kulübe görüntüleri ekrana geliyor.
Evet.
Sen anlatmaya başla Caner.
Evet. Esra Hanım, bu kulübede neden önemli? Çünkü dediğim gibi burada çok biz araştırmalar yaptık. Günlerce, saatlerce, gece saatlerinde de buradaydık. Burası komple bir tarla. Yani burada Fevzi Çalışkan'ı saklayacakları bir yer yok.
Hı hı.
Eğer gerçekten iddialardaki gibi Fevzi Çalışkan'ı varilin içinde yaktılarsa, bunu da kusura bakmasın Arife teyze, üzülerek söylüyorum ama bu bölgeden başka burada hiçbir yer yok Esra Hanım. Yani bir olay yapılacaksa, bir cinayet işlenecekse bu bölgede olan tek yer burası. Dediğim gibi bu kulübede Esra Hanım, içeriye birini saklayabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde içeriye birini saklayabilirsiniz. Oraya birini sakladıktan sonra istediği kadar bağırsa da kimse onun sesini duymayacaktık. Onun denemesini biz de yaptık. Burada kameraman arkadaşım Şükrü'yle birlikte son ses çığlıklar attık burada. Hani belki birileri gelir, işte ne yapıyorsunuz, bir sorun mu, bir sıkıntım var. Dediğim gibi buraya kimse gelmedi. Gördüğünüz gibi de ıssız. Bir tane burada ışık yok Esra Hanım.
Hı hı.
Peki kulübenin özelliğini anlatır mısın?
Gördük. Yani etrafı da göremiyoruz şu an.
Şimdi bu kulübe dışarıdan bakıldığında aslında yüksekliği olan bir şey değil.
Esra Hanım.
Tam tersi yere gömülü. Bu kulübeyi kimler kullanıyor?
Evet.
Kapısı açık mı? Herkes bu kulübeye istediği gibi girebiliyor mu? Yoksa özel bir mülk mü?
Açıp içine de koymayabilirler çocuğumun içine.
Esra Hanım, buralar avcılar yapmış buraya. Sezonluk geliyorlar söylediğim gibi. Kasım ve Aralık aylarında genelde buraya avcılar geliyor. Onun haricinde buraya kimse uğramıyor. Ama şöyle bir detay da var Esra Hanım. Şakir ve Serkan tutuklandıktan 2 gün sonra yine biz bir bölgeye geldik. Bu bölgede dikkatimizi çeken bir olay oldu. Tabii tesadüf de olabilir ama tam kulübenin oraya doğru bir tane motor yaklaşmış. Yani onu da yerdeki motor lastiğinin izlerinden biz gördük.
Hı hı.
Motoru takip ettiğimizde yeşillik alana doğru gidiyor, orada duruyor. Ondan sonra bir tane ayak izi bu bulunduğumuz kum yığınının üstüne geliyor.
Hı hı.
Yani o da bizim dikkatimizi çekti. Tabii tesadüf de olur ama neden bunlar tutuklandıktan 2 gün sonra bir motor geliyor ve zaten park etmek istese Esra Hanım bu yeşilliğin oraya kadar gelmesine gerek yok. Yani geride park etmesi lazım. Yani birisi buraya geldiği zaman, yani ben olsam arka tarafa park ederim. Yani burada bir işim vardı, bir şeye bakacaksam yürüyerek buraya doğru gelirim.
Hı hı.
Hani neden motorla oraya kadar geliyor? Hatta bu görüntüler de var. Lastik görüntülerini de biz çektik Esra Hanım.
Sen çekmiştin, evet.
Kulübenin yanında da Esra Hanım boş kovanlar var, mermiler var.
Hı hı.
Yani dediğim gibi burada bir silah sıktığınız zaman kimse buradan şüphelenmez. Dediğim gibi çünkü avcıların olduğu yer olduğu için bir silah sıkıldığı zaman da kimse şüphelenmez burada. Kovanlar var, benzin bidonları var.
Evet.
Hı hı.
Özellikle de kulübenin arka tarafında Esra Hanım özel bir bölüm yapılmış.
Hı hı.
Bu bölüm ise bir ateş yakmak için, yani orada bir şeyleri yakmışlar.
Hı hı.
Hatta görüntüler de var. Yarın da sizlere tam detaylı görüntüleri vereceğiz.
Hı hı.
Yani söylediğimiz gibi Esra Hanım bu bölgede iki yerden biz şüpheleniyorduk. Şakir Çakmak'ın ablasının evi ve burası.
Hı hı.
Eğer Şakir Çakmak'ın evinde bir teslimat olduysa muhtemelen, tabii ki bu bir iddia, buraya getirildiyse Esra Hanım burada çok kolay bir şekilde bir insan yok edilebilir.
Peki Caner, şimdi ilk günden itibaren aslında sen hem bölgeye gidip, Caner'in bu arada öyle görüntüleri var ki sen bölgede kuyular da buldun.
İtmiş dedi, itmiş dedi işte, vurdular.
Yani o kuyularda ölçüm ölçüm de yaptın. Böyle yani bölgede ne olabilir, nereye gidebilir, nereye bırakılabilir gibi o bölgeye aslında şu anda anladığım kadarıyla bayağı hakimsin.
Evet Esra Hanım. Evet. Evet.
Şunu öğrenmek istiyorum.
Evet, evet Esra Hanım biz... Hı-hı, buyurun.
Serkan Şahin Fevzi ile beraber motosikletle bu Yeni Kağıl'dan Göçerler yoluna gitti ablasının evine. Bulunduğu noktayla, şu anda bulunduğu noktayla Şakir Çakmak'ın ablasının evi zaten 10 dakika dedin.
Evet.
Motorla gidildiği zaman Esra Hanım 10 dakika, arabayla da 15 dakika. Yani çok yakın burası. Yani bu Serkan Şahin'in Yanıkağıl köyünden girişi buraya gelmesi 10 dakika 15 dakika. Buradan da Şakir'in evine gitmesi 10-15 dakika Esra Hanım. Yani biz hesapladık, onları da hesapladık. Yani 40 dakika bir zaman yetiyor Esra Hanım.
Peki 40 dakika içerisinde birine zarar verir misiniz? Ya da...
İşte biz burada herkese o soruyu da çok sorduk Esra Hanım.
Hı hı.
Bütün köylülere biz bu soruyu da sorduk. İlk önce tedirgin oldular. Ya abi de böyle soru niye soruyor? Ya ben sadece fikir almak açısından soruyorum. Yani burada herkesin söylediği şu. 20 dakika bir zamanı var. Yani çünkü oradan çıkış 20 dakika olduğuna göre Esra Hanım bir 20 dakika.
Aslında 20, evet.
Evet, 20 dakika içinde Fevzi Çalışkan'ı yok etmeleri lazım. Yani ya burada muhtemelen dediğimiz gibi birine teslim etti. Ya burada canına kıyıp gece Şakir'le gelip burada da cesedi yok ettiler Esra Hanım.
Peki o gün Serkan Fevzi'yi alıyor, seni Çorlu'da emniyete götürüyorum diyor. Fevzi engelli. Yani Sezer gibi düşünün, biraz önceki kişi gibi değil mi? Yani aynı aslında Sezer'le mental anlamda yakınlar. Ve bundan dolayı çok tedirgin oluyor. Serkan ne derse Fevzi yapıyor, motora biniyor. Ya da Serkan o sırada abilik yaptı. Fevzi bak ben seni polise vermeyeceğim. Ben seni bir yerde bekleteceğim dediğini varsayalım.
Evet Esra Hanım, öyle korkuttular.
Bu bölgede bekletebilir mi?
Bekletebilir.
He?
Bekletemez Esra Hanım.
Evet.
Çocuğumu ya da birine teslim etti.
Bekletebilir.
Ya öldürdü, gömdü ikisinin biri ya da birine teslim etti.
Fevziye mesela polisten çok korkuyormuş ve onu en son kahvede gören kişi ellerinin titrediğini, korktuğunu.
Korkuyordu Hülya Hanım, korkuyordu.
Şimdi siz annesiniz.
Evet.
Fevzi polisten korktuğu için bu barakada avcıların kaldığı yerde otur, ben seni gelip alacağım dese Fevzi oturur mu?
Oturu.
Hiç çıkmaz mı?
Otur Hülya Hanım, oturu, oturu. Korkuttularsa hiç oradan çabalayamaz.
Dinler mi yani sözünü?
Korkusunu hiç çabalayamaz.
Polisten korkar mı?
Polisten de korkar. Burada ben seni alacağım. Burada beklediyse bekler. Yıllarca bekler orada.
Yıllarca bekler.
Bekler, korkusuna bekler Esra Hanım. Çünkü korkan bir çocuk.
Yani şey deriz ya, şimdi bir engeli var hani, o kadar ödlek ki orada ne derse o sırada Serkan ona yaptırabilir.
Evet, korkuyor Esra Hanım. Yaptırır, her şey yaptırır Esra Hanım. Onlardan beklenmeyen her şey var. Her şey beklerim ben pisliklerden.
Yani bunu sorgulayacak durumu da yok. Nasıl olsa ben polise gitmeyeceğim, burada durmam daha güvenli deyip burada bekleyebilir. O zaman bu da Serkan Şahin'e gün kazandırır.
Evet.
Şimdi tabii ki gün gün bu arada zaman dilimlerini size anlatacağım. O yüzden tek tek ilk başta Caner'in bulunduğu yer, Fevzi'yi bu göçerlere getirdiğinde ya Şakir Çakmak'ın ablasının evine bıraktı ya da getirdi, avcıların sezonu olmadığı için bu kulübede bekletti.
Evet.
Bunlar tamamen bizim varsayımımız ve iddiamız. Yani böyle olduğunu düşünüyoruz.
Evet, evet.
Evet.
Caner, burada mesela bulunduğun yerde yanına bir su, bir çay, ne bileyim çay diyorum, bir bisküvi bir şey olduğunda sen birkaç saat burada kal dediğinde bu çocuk burada bekleyebilir.
Evet Esra Hanım. Bekler.
Benim çocuğumu ne yaptılarsa çıkartacaklar.
Esra Hanım şöyle bir şey de söyleyeceğim. Hani engelli olmasına da gerek yok. Şimdi biz de burada kameraman arkadaşımla buradayız. Yani buradan bizi alan traktör de gitti.
Hı hı.
Araçta da giremedik. Yani şu an telefonumuz yanımızda olmasa biz buraya yardım da çağıramayız. Mecbur bizi bırakan kişinin buraya bizi gelip almasını beklemek zorundayız. Yani dediğim gibi hele gece olduğu zaman Esra Hanım gerçekten burası çok ıssız. Bir tane şey lambası da yok. Hani ne
Ve son
Zifiri
derler, sokak
sinyal de
karanlık.
lambası dahil hiçbir şey yok.
önemli.
Hani birini burası...
Bu arada şeyi de görün.
Yani buraya birisini koyarsanız Esra Hanım asla buradan tek başına yalnız çıkması imkansız.
Caner, bu arada bulunduğun yeri, şimdi sen oradasın. Bir araba ışığı var. Yani arabanın farları var.
Hı?
Bir de kameranın ışığı var.
Yok Esra Hanım, araba yok. Bizi traktör buraya bıraktı gitti. Yani hiçbir ışık yok.
Peki sadece şu denemeyi isteyebilir miyim sizden?
Sadece kamera ışığı.
Şükrü kameranın ışığını kapatabiliyor mu şu anda Manuel?
Evet buyurun. Şükrü bir kapatabilir misin ışığı sana zahmet?
O sonra açabilir mi? Ha? Karanlıkta kalmayın.
Evet şu an ışık kapandı.
Bakın.
Yani şu an kapandı Esra Hanım. Gördüğünüz gibi gerçekten zifiri karanlık. Yani buradan bir insan buradan gitmek istese de ürker gidemez.
Yani
Yani yürüyemez de
ekran
Gidemez, gidemez.
Esra Hanım.
Benim çocuğum
siyaha
Gerçekten çok ıssız yer.
gidemez.
siyaha düştü.
Ve Fevzi'nin telefonu da
Evet.
En son bu noktada sinyal veriyor.
evet bu noktadan sonra sinyal vermiyor. Yani telefon da kapatılmış ya da telefon alınmış.
Baz.
Baz vermiyor.
Evet.
Evet.
Yani telefon ışığı dahi yok.
Evet.
O kadar söyleyeyim.
Evet, evet. İşte çocuğumu o mıntıkada ne yaptılarsa yaptılar.
Bu arada yani aslında Fevzi Çalışkan'ın 16.03 ya da 08 yanlış hatırlamıyorsam o saat diliminde Fevzi'nin telefonuna da ulaşılmıyor. Son işte baz istasyonunda sinyalini verdiği nokta bu bölge.
Evet Esra Hanım.
Yani bu göçerler bölgesi. Ama göçerlerin Caner senin bulunduğun nokta mı?
Evet.
Yoksa Şakir Çakmak'ın dayısının, pardon ablasının evinde olduğu nokta mı onu bilemiyoruz ama şundan eminiz.
Evet.
Bu çocuğun telefonunun sinyali en son buradan verildi ve bir daha o telefona ulaşılmadı.
Bu civarda. Evet.
Yani bak sen şimdi biraz önceki ekranı akşam izlediğinde simsiyah oldu.
Evet. Esra Hanım şunu da belirtmek istiyorum. Hani Serkan Şahin'in itirafında Fevzi Çalışkan'ı yaktık diyor.
Hı hı.
Eğer hani bağ evinde yaktık diyor ama dediğimiz gibi az önce yaktığımız ateş öyle bir sis verdi ki yani bu ateş boş bir alanda yakılması lazım. Yani bağ evinde, yanlarında ev olan bir yerlerde böyle yüksek bir ateş yanıldığı zaman çok dikkat çeker. Muhtemelen jandarma da o eve giderdi hani bir yangın mı çıktı diye. O yüzden yangın eğer yapıldıysa, gerçekten bir ateş yakıldıysa dediğim gibi bu bölgedir. Yoksa tarla, yani diğer tarlalarda bir ateş yakılması mümkün değil Esra Hanım. Çünkü etrafında evler de var. Bir de malzeme yok Esra Hanım.
Yakmıştı Caner Bey, yakmıştı, yakmıştı.
Dediğimiz gibi malzeme yok. Ama burada Arife teyze burada her şey var.
Yapar.
Hani bazen kırıcı olabiliyoruz ama olayı anlatırken senden çok
Evet Caner Bey, evet yakmış olabilir.
Evet yani bunu
çok özür diliyorum.
Çünkü
şundan bak gerçekten şunu
Çok özür diliyorum. Hakkını helal et.
helal olsun.
bil, biz çocuğunun tam öldürüldüğünü söyleyemiyoruz ama bu kadar yaklaşık 16 aydır bu çocuğun ortada olmaması,
Aynen.
Evet Esra Hanım.
insan kendini şunu da kabul ediyor. Benim çocuğum artık bu dünyada yok.
Öldürüldü, bir yere saklandı, bir yere gömüldü, belki yakıldı, bilemiyoruz.
Umudumu da kesmiyorum Esra Hanım.
Bu senin canını acıtsın diye değil, cezaevinden bir hanımefendi aramıştı.
Umudumu da kesmiyorum.
Cezaevinde kocası var. Biz bu Şakir Çakmak ve Serkan Şahin'i cezaevinden tanıyoruz.
Evet.
Ben birini buldum. Efendim, ben birini vurdum ve sonra da onu yaktım, yok ettim. Kimse benim yaktığım kişiyi, cesedi bulamaz diyor. Bu arada bu ihbarı da okumak istiyorum aslında. Esra Hanım'ın sorduğu kulübeler güme denirmiş. Senin bulunduğun kulübelere güme deniyormuş.
Evet.
Onlar ördek ve kaz avlamak için yapılır. Kışın yapılır, yazın kimse uğramaz. Bu işle ilgilenmeyenler oraya gidemez. Giderse olay çıkar. Şimdi sen birkaç seferdir oraya gidiyorsun Caner. Bir olay çıktı mı?
Esra Hanım, kesinlikle biz buraya her gün geldik. Yani gerçekten her gün, hafta sonu dahi geldik. Buraya kimse, hiç kimse burada ne bize yani dediğim gibi az önce de söyledim Esra Hanım. 3 tane büyük ateş yaktık. Buraya kimse gelmedi. Yani sabah saatlerinde geldik, akşam, öğlen, tüm saat birimlerinde biz buraya geldik ve burada kimseyi göremedik.
Peki bu arada benim dikkatimi çeken mesela Göçerler Köyü'nde Serkan Şahin ve Fevzi Çalışkan'ı gören hiç kimse de yok. Bu da çok garip. Normal şartlarda bu iki delikanlının o bölgeye gittiklerinde mahalle köy kahvesinde oturduklarını sayıyorum ya da köyden geçtiklerinde. O dönemde en yakın tarihli o bölgede işte jandarmada poliste arama yaptığında ya evet biz bunları görmüştük derler. Fevzi'yi Göçerlere girerken çıkarken kimse görmüyor. Bu da ne demek oluyor? Fevzi'nin aslında bir yerde saklandı, yani saklandığı bir görünmezlik kılıfına bürümüşler onu ve ondan sonra Fevzi'den bir daha haber alınamıyor.
Evet.
Caner çok teşekkür ederim. Yarın yine seninle beraber olacağız.
Esra Hanım, şunu da söylemek istiyorum.
Söyle.
Şunu da söylemek istiyorum. Ne kadar doğru bilmiyorum ama burada yaptığımız araştırmalarda kulübenin ve gölün etrafında kemikler bulduk.
Hı.
Tabii ki bunlar hayvan kemikleri olabilir. Ama onlar da dikkatimizi çekti.
Evet.
Yani burada da tabii polislerimizin işine karışmak asla olmaz. Tabii ki onlar da bölgeyi didik didik aramışlardır ama bu bölgede bir çalışma yapılmasını ben kalpten istiyorum Esra Hanım.
Tabii ki.
İnsanın çocuğu diri diri yakmış da benimkini de yakarlar.
Peki. Şimdi yarın görüşeceğiz. Yarın Fevzi Çalışkan'ın konusunda başka bir noktaya gideceğiz. 16.28'den sonra Serkan o gün motorla nereye gitti ve neredeydi? Bu sorunun cevabını vereceğiz sizlere. Yarın tekrar görüşmek üzere. Otur Arife ablacığım sen. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.